Tabyalar şeklinde iki tane tabyamız var. Onun dışında
Savaş Kırım Savaşı diye mi geçiyor? Kırım Savaşı.
Osmanlı-Rus Savaşı olarak da geçiyor ama Kırım Savaşı'nın parçası olarak da görülüyor.
evet. Sayın Valim, bir sonraki evet, Tertip Komitesi kararında kararlaştırdık.
İslam Bakanı öyle söylüyor.
Bundan sonra bir akademik çalışma başlatacağız. Sinop Deniz Savaşları ile ilgili araştırmalar yapacağız, sempozyumlar yapacağız.
Bir şey yapmak lazım. Makale,
Evet, evet,
O şekilde
çalıştay,
evet, evet,
seneye daha etkin
bir şey hazırlamak.
evet,
şekilde yapacağız Sayın Valim.
Çalıştay yapmak lazım.
Onun kararını aldık.
evet, evet,
Tarih kurumundan profesörler çağırıp
Tertip Komitesi kararıyla çağıracağız, yapacağız.
evet.
çalıştay.
20. yüzyıldan kalma gravürler, Sinop Kale gravürleri. Deniz Savaşı'nın olduğu yerler, Sinop Kalesi'nin önü ve DS'ye doğru, Mobil plajına doğru.
Tarafın tarafında bir paşa tabyaları var. Şu anda ayakta duruyor bunlar.
Burası Hamsilos tarafı. Burası şey tarafı. Değil mi?
Evet.
Böyle buradaki fotoğrafta da öyle.
Kuzey Kalesi değil mi?
Kuzey orası, güney burası mıydı?
Evet.
Geçen ben de öyle şaşırdım da.
Evet. Bu da savaş sonrası Sayın Vali.
Öyle değilmiş.
Bizim gemilerimiz maalesef batmışlar.
Bunlar bizim Deniz Müzesi'nde de asarız.
Evet. Evet.
Deniz Müzesi'nin şeyini, aha.
Salı günü, cumartesi günü gidiyoruz Sayın Valim. Hülya Hanım'la birlikte.
Deniz Müzesi meselesinde bunları da bir değerlendirelim.
Anlaşılsın.
Konsepti de şey yapabiliriz.
Tabii biraz daha kapsamlı çalışma yapıyoruz yani.
He.
Evet. Yine gravür, bu da 19. yüzyıldan kalma savaş öncesi gravürlerden. Kale, kale tarafı.
Şeyden geçen su değil mi? Şu Bizim hükümet konağı buralarda bir yer.
Sayın Valim, evet. Bu meydan kapı surları Sayın Valim.
Meydan kapı ha, dışarıda.
Evet, şu anda evet, doğu surları dediğim burç olabilir.
Evet.
Hep ada tarafından çıkıyor bu taraflar.
Evet. Evet.
Genellikle öyle Sayın Valim.
Evet.
Şaşırtıyor beni.
Sivastopol limanından çıkışı gemileri uğurluyor. Son derece güçlü bir donanması var. Kalyonlardan oluşuyor. Yani Osmanlı donanmasından çok çok daha üstün. Attığı mermiler, top gülleleri de patlayıcı top güllesi, kumbarlar çok etkili. Yani devasa bir donanma. Bunun karşısına çıkmak yani bir cesaret ister. Kazanmayı bırakın yani. Büyük bir kahramanlıkla bizimkiler bu donanmanın karşısına çıkabilmişler. Yine General Nakhimov, Sivastopol'dan ayrılışına dair çizimler. Bu Türk gemilerinin çizimlerinden biri. Bizim bir korvetimiz.
Bizim gemileri.
Evet. Daha küçük, daha az tonajlı. Topları daha küçük. Topları bunların patlayıcı madde atmıyor.
Bunlar orijinal mi?
Çelik. Efendim? Bu çizimler.
Çizimler.
Evet, yani gemileri şey yapıyor.
Tasvir olabilir mi hocam?
Tanımlıyor.
Ha, şu an ölçüyor değil mi?
Efendim? Evet, gemiler.
Tasvir şeklinde olabilir mi?
Evet, evet. Yani bizim gemilerin buharlı gemimiz de var 30 Kasım 1853'te. Yani o gemileri tanımlayabiliyor. Bu da Deniz Savaşı'na dair bir çizim.
Bu yabancıların
Evet, bu Rus donanmasının pozisyonları, savaş ve Türk donanmasının batış pozisyonları. Ruslar kendileri çizmişler. Savaş pozisyonları, Türk donanmasını ateş altına alıyorlar. Gerçekten de çizimde olduğu gibi de batış yerleri de o şekilde. Mesela işte Amnillah, Naveki Bahri gemileri gerçekten de şu anda burada batık durumdalar. Yani Sayın Müdürümüzün dediği gibi bir müze, bir denizcilik tarihi açısından çalışma olsa hala batıkların kalıntılarına dair ne bileyim bir takım çalışmalar yapılabilir.
alan neresi?
Şurası bu DSİ plajı galiba şurası.
DS'nin o tarafı.
DSİ'nin o tarafı olsa gerek burası. Bu mobil, şurada DSİ olsa gerek. Çünkü burada iki tane gemimiz batıyor. Avnillah'la Nesimi Zafer.
Sayın Valim, şu anda Çanakkale Savaşları'ndaki batıklar dalış turizmi için yazı geldi.
Kullanılıyor. Bizim de işte kullanılabilir yani.
Geçen de şu anda değerlendiriliyor.
Evet.
Biz de burayı hocamla çalışıyoruz şu anda. Buradaki deniz savaşlarındaki batıkları dalış turizmine açmak için şu anda çalışmalara başlıyoruz.
Bir bulalım bunu. Bulalım mı bunu?
Savaş esnasında yapılmış şeyler. Ruslar kendi ressamlarını getiriyorlar savaş esnasında resmediyor.
Öyle mi?
Evet, Ruslar kendi deniz savaş ressamlarını da beraberlerinde donanmayla beraber getiriyorlar. O anı birebir resmediyorlar. Yine dönemden, o andan kalma Rus donanması ve Osmanlı donanması kahramanca çarpışıyor donanmamız devasa kalyonlara karşı. Tabii teknolojileri çok üstün Türk donanmasında. Yine işte
Babür hocamızın arşivinden çok yararlanıyoruz hocam. Kendisinden de akademik olarak hem aynı zamanda yeraltı, sualtı arkeoloğu kendisi.
Öyle mi?
Sinop Üniversitesi Arkeoloji bölümünde.
Gülüsevit korveti muhtemelen. Az önce bahsettiğiniz yerleri Sayın Valim işte. Onun gerisinden yapılmış bir çizim. Birebir çizim. Hemen savaş sonrasında gelinmiş ve çizilmiş bu. Muhtemelen İngiliz ressamlar tarafından. Sinop, Sinop Kalesi buraya kadar sürüklenmiş. Muhtemelen Gülüsevit korveti karaya oturmuş durumda. Bu da Patrona Osman Paşa'nın ele geçmiş olan silahları Rusya'da şu anda sergilenmekte müzede.
Öyle mi?
Evet.
İade almamız mümkün değil mi Sayın Valim?
Nerede?
Rusya'da.
Talepte bulunsak.
Bunları da hangi müze?
Kültür Bakanlığı aracılığıyla.
Rusya'daki bir müzede sergilenmekte.
Aslında bunu bilimsel olarak şey yapalım hocam.
Tam şu anda hatırlayamıyorum.
Kültür Bakanlığı girişimde bulunuyor.
Buradaki paşanın şeyi.
Evet. Patrona Osman Paşa evet ele geçiyor ve silahlarını da alıyorlar Ruslar. Ele geçiyorlar. Yani bir Rus bizim generalimiz, donanmanın başındaki kişi, patronu, Koramiral silahlarını da alıyorlar. Onları da keşfediyorlar. Patronu Osman Paşa.
Patron.
Patronu Osman Paşa.
Ha, patrona Osman Paşa.
Osman Paşa. Evet, patronu Osman Paşa. Patronun donanma
Ha. Nerede?
Fotoğrafçı.
Değil mi?
Tamam. Evet. 30 Kasım 1853 Sinop baskını olarak geçiyor bildiğiniz gibi. Biz en son valilik toplantısında 30 Kasım 1853 ile ilgili önemli kararlar aldık. Biz hatta sloganımızı da değiştirdik. Sinop Deniz Savaşları şeklinde kapsamlı bir akademik çalışma üniversitemizle birlikte yapacağız. Bugün 30 Kasım Sinop baskını ile alakalı bir sergimizi açtık Sayın Valimizin katılımıyla. Ama bundan sonra bir süreç başlatıyoruz. Bilimsel araştırmalar yaparak Sinop savaşları ile ilgili, deniz savaşları ile ilgili bildiğiniz gibi Sinop önemli bir <clears throat> antik şehir olduğundan dolayı Türklerin hakimiyetinden sonra da önemli deniz savaşlarına sahne olmuş. Sadece bizim bildiğimiz 30 Kasım'da gerçekleşen bir baskın şimdiye kadar da dile getirdiğimiz buydu. Ancak biz bunu kapsamlı bir şekilde Sinop Deniz Savaşları kapsamında değerlendirip önümüzdeki süreçte akademik bir çalışmayla çok yönlü olarak değerlendireceğiz. Bildiğiniz gibi önemli iki tabya var şu anda ayakta olan. Paşa tabyaları ve Korucuk tabyaları dediğimiz. Bu bilinenlerin dışında Sinop'ta bu deniz savaşlarında Sinop'u savunmak amacıyla yapılmış Salih Ağa tabyası, Stat tabyası gibi önemli tabyalar var. Bu tabyaların da şu anda arkeolojik tespitleri yapıldı. Bunları da gün yüzüne çıkartıp bütüncül olarak Sinop Deniz Savaşları'nı önümüzdeki süreçte değerlendireceğiz.
Kaç şehidimiz var Sinop Limanı'nda?
2800 bilinen kayıtlarda şehidimiz var. Ama dediğim gibi önümüzde yapacağımız kapsamlı çalışmalarda bununla ilgili daha geniş bilgilere ulaşacağız inşallah.
Teşekkür ederiz.
Bir de fotoğraf çekelim müdürüm.
Böyle gitmez yani, böyle ne kadar gidiyor?